Ee, hocam merhabalar, benim kızım beş aylık hamile iken bu bacağında tutulumlar oluyor, reklam. Ha, <clears throat> romatizmaya karşı harpago, şeytan pençesi kökü harpago. Harpagophytum procumbens. Ne yapıyor? Harpagophytum procumbens. Şeytan pençesinin üç türlü kökü var. Kazık kök, saçak kök, yumru kök. Yerin iki metre derinliğinde altı ay su görmez bu bitki. Yerin iki metre derinliğinde patates gibi kökleri var, yumru. Bu kökünün birleşiminde harpagozit var. Artrit, artroz, ankilozan, spondilit, fibromiyalji, Behçet vesaire vesaire. iki yüz çeşit romatizmaya iyi gelir. Vaskülit falan filan. Hiç sorun değil. Sistemik lupus hastasını getirdiler bana. Üniversite okuyan bir genç kız. İlaç kullana kullana obez, kilo almış. Annesi babası getirdi burada. Ağır ilaçlardan uyuyor böyle. Kafa gidiyor. Tutamıyor. Kızım dinle, kızım dinle diyorlar. Dedim ki ellemeyin. Rahat bırakın. O zaten ağır kimyasallardan burada değil. Başka alemde. Gitik, bitik. Öyle gidiyor. O kadar ağır ilaç. E ne olacak? Bu ilaçların hiçbirine gerek kalmayacak. altı ay kullanacaksın zaman. Kalıcı çözüm. Peki dediler. Kullanmaya başladıklar. <clears throat> iki üç ay sonra orasına burasına yaralar çıkıyor. Yara çıktı, daha kötü oldu. Yara çıkıyor çünkü cildin altındaki pisliği dışarı atıyor. Panik yok. Öyle mi? İyi, tamam. Devam ediyorlar. Aa, burası yüzünden de yara çıktı. E ne yapalım? Ne yap yapacak bir şey yok. Cildin altındaki pisliği dışarı atıyor, kusuyor. Yani sarı sorun yok. Geçecek, geçecek. Geçmedi, geçecek. Yavaş, acele yok. Geçecek. <clears throat> dört ay oldu, hala yara çıkıyor. Yara çıkıyorsa kötü değil bu. Dışarı atıyor pisliği. Vücut nasıl temizlenir? Böbrek, karaciğer, akciğer, cilt. Böbrekle, karaciğerle atamadığını ciltle atıyor. Ha öyle mi? Neyse zor ikna ettik. Devam devam. altı ay sonra hiçbir şey kalmadı. Şak bitti gitti. Annesi arıyor şimdi. Orada bir hasta var, burada bir hasta var, şöyle bir hasta var. Başka hastalara da gönderiyor, tavsiye ediyor. Ona yardımcı olabilir mi? Buna yardımcı olabilir mi? Evet, bayimiz gibi çalışıyor sağ olsun.